Otur. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma değerli takipçilerim. İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız arkadaşlar biz de gezmeye geldik Nezihe'ye. O da misafir çok. Tabaklarını hazırlamış, bir yandan götürüyorlar arkadaşlar. Çayımızı demliyor. Döküyor mu? Burada mı döküyor?
Burada bir döküm
Hı. Gizem var, Ayşe. Şöyle de çaylarımızı döküyor Nezihe. İçeri götürecek. İçeride de çok arkadaşlar. Komşularla tüm geldik bugün.
on beş kişi var mı?
on, on üç kişiydik Nazar'ın şeyle, Defne'yle.
on iki, on
on iki kişi geldik.
çocuklar da sayarsan.
Defne küçük. Ha, sizinkiler neyi sayarsak çok. Burada Nezihe'nin mutfağı arkadaşlar. Bu Sevda. Bundan tanışkınsınız. Neyse ben şöyle usul usul odaya gideyim. Bunlar da çocuklar köşesinde oturuyor arkadaşlar bak.
Öyle de ha sonra gelince sağa sola gidiyorum onun için giyiyorum da e, ben şalvar
Oyun mu oynuyorsunuz? Telefonun sesini açmayın, tamam mı amma?
Pantolonu Ahmet devamlı pantol giyer.
Hı.
Üstünü şöyle
ben şalvarı şey seviyorum.
Şöyle komşularımızın hepsi var.
O iyi işte.
Her zamanki ekibimiz arkadaşlar. Biz ayrılmazdık. Bir yere gidersek de beraber, oturursak da.
Güneş kızı üzerindedir.
<laughs> İkindi güne, ikindi yaklaşıyor, ikindi güzele vurur.
Güzele, ikindi güneşi güzele vururmuş diye kırışıyor ya buna da.
O da güzel öyle vurdu işte.
Onda bana vurdu.
Akşam burada değil.
Dünya konuştun ya sen onu.
Kimin kimin çarşısı bu şeysini biberini?
Sevdadan
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Kimdeydi biberini çarşısı?
Üsbiye'nin kanalına hoş geldiniz.
Bu kadar mı? <laughs>
Morali bozuldu onun.
Moralim bozuldu.
Sıra Güldüren'de.
Allah ben de işte öyle.
Aman bildiğin yok. Pişirler yani bana.
Neyse ben o.
Yurdunuz ne yaptınız diyelim mi?
Herkes beni alacak değil. Şey geldi ya. Süt getirmiş.
Ha he.
Ne getirmiş?
Benim yazlıktan çıkardın mı?
Yeter yeter. Yeterine şeye gittiler.
Ha, gördüm he, çekmişsiniz atmışsınız da yeterin yürüyüşü gibi diyor.
Belediyenin. He, ondan
Tavara mı uzanayım kız?
Güneş vuruyor da ondan kız.
Kız benim elma iyi kurumuş da şöyle küçük elmalardan doğradığımda
Kimi koysak da oraya? Gözümü açamıyorum.
Nereye alacağım
küçücük
Gıcıcık mı kalmış?
tabağını kafana mı?
küçücük küçücük kalmış.
Benim inek, inek gibi yeni elma yok.
Nasıl iyi ama ben yiyorum, bir hoşlandım.
Çürümüş altında.
Kabuğunu da soyduydum ya bir iyi.
Elmalar ne? Gördünüz mü?
Sikini yiyor benim. Kabuğunu soymadıydım ben.
Yoksa bir şey olur mu akşam
Zaten küçüğüydü.
Kabuğunu soydum ben.
Şu tabağını alacağım.
Zaten kabuğu soyulur çok güzel oluyor. Ben üstüne gideydim ya.
Ee, nasıl diyormuş? Ayşe akşam koymuş da iyi tabaklara yediler herhalde.
Üstüne gideydim ya.
Ben yemiyorum hiç şey diyorum diye de al.
Deniz.
Mış.
Ne bardağını koymuşlar Sevda? Şuraya koy da gelin.
Gel sen şuraya koy da ben alırım buradan.
Zaten Ne arıyorsun? Nasıl çekiyorsun?
Niye? Gayet güzel çekiyorum bak.
Çekiyor, gayet güzel çekiyor.
Vallahi gayet güzel çekiyorum. Hepsi de çıkıyor sırayla. Bak şu, şu anda Havzengem çay karıştırıyor.
Gayrı he, gezmelere başladık takipçilerimiz. Yavaş yavaş bir sürü gidilecek illerimiz var. Birikti, hepsine tek tek birer gün gideceğim.
Şuradan ya bir şey olmaz.
Şefaat ablam ne diyor?
O sesten bilmez.
Demirci köylülere diyor gün doğdu diyor. İşleri bitti, gezmeleri başladı.
Dün akşam namazı bayağı geliyorum.
Allah'ım ben neydim diyor.
Artık öğlenden sonra yine gideriz gezmeye.
Cuma'nın daha yeni geliyorum.
İşle hiç alakası yok ki bu gezmenin.
Kızlarımızdan geliyorum.
Öyle diyor.
Ne verelim yavrum, gayrı bundan geri de hazırladıklarımızı yiyeceğiz. Mantı kestik, yağlanacak çayın yanına.
Gidecek de.
Erişte kavrulacak.
Yok yok.
Dört kilo üzüm aldım geldim, dört kilo iyi de aldım geldim.
Mısırlar.
Koyun da yesinler diye.
Kimden? El nereden mi aldın?
Ee,
İyi değil mi ondan aldın?
İyi de.
ee, iyi değildi ondan aldım.
Kaça veriyor?
Hep aldım geldim başka.
Ama güzel iyi değildi. İyi idesi vardı.
Abi hep aldım geldim başka yerde.
Yokluğa yok mu? Yokluğa yok mu?
Almam.
Yo yo esak yok.
Sen istiyorsan biz yoklarız.
Ben alım dedim de benim yerim almış.
Hani yoklayacak mı diyorum da ne bilmiyorum diyor Sevda da.
Değil mi? Ha, Ümre'ye gitmesin ona.
Sen istiyorsan hani bak yine geliyorlar ne deme de biz yoklarız.
Ne bileyim vallahi bilmem.
<laughs> Git kız ben güldüm.
Kim diyecek yine geliyorlar.
Hani hiçbir şey koymasak da
Bazen diyorlar da
Ya
para harçlık verelim.
hani
şey etmeye bakma, bağlayalım bir çayını içelim.
Geliyorlar diyor. Şey koymayalım da diyorum hani harçlık elli yüz para verelim diyorum.
Ee, oturalım. Kime, kime?
Yok
Sevda yenge.
Ee.
Ümre'ye gidiyor arkadaşlar Sevda yenge.
Yani o şeyden iyi olur tabii. Ha?
İnşallah bizlere de nasip olur.
Ve harçlık verelim, harcasın
Amin.
Dua edin de siz de gidin.
orada.
Orada çok bize toprak yiyin şöyle bak hepimize.
Muzaffer amcaya değil mi? Şöyle bir toprak da biz de gelelim diye nazı duruyor.
Toprak ne yemek olmaz diyor hoca.
Ne olurmuş?
Bana diyorum battaniye getirin diyorum. Üçüne üç tane diyorum da.
Toprak getirmek, şiir getirmek hep günah diyor.
Annem
Bol bol dua yiyin
Dua
bakalım diyor.
bize o zaman orada.
getirme canım.
Orada dua ederim ben size.
He. Allah'ım nasip eder inşallah ya Rabbi.
İnşallah eder.
İlk sevdan dua.
Vallahi.
Ya bir daha getir Allah'ım beni ne götürecek beni?
İyi buldere.
Gözüm güneş alıyor.
Şeyin namazını Peygamber evinin
Ama o bir tane yemedim buldere. Keşke yemeseydim.
Şurada gidersen
önünde duvarda yine
Acı
götürür,
bir
Acı
gitmezsen
acı da değildi.
değildi. Acıdan yemedim.
götürür mü?
Bir
Biz de
Ama nasip oldu.
tane yemedim. Hiç gözüm yok.
namazlıklarımızı koyduk geldik.
Yok.
Namaz nasip oldu.
Havzenge de pek almıyorum.
Gözümü gözüme devam eden sabaha ettim.
Şu anda
Giderler bakalım.
Gidersen götürür.
Deniz gayet güzel çıkıyor. Deniz bir salla.
Vallahi
Hakim
<laughs> Sevda sen de salla.
ağrımasa üyen yine de belki pek ağırdı yine.
Tarlayı. Tabi ağrımasa niye?
Şurup tepemde durdu.
İşte durdu.
Ne yapayım başka acıcık bir şey diyor ki diye. Bu bugünü çok herhalde.
Tabağına koyuyor.
Onun gözü yeşildi görmez mi belli?
Böreğini çaldılar.
Neyi çalmışlar?
Böreğini.
Benimkini yedi, benimkini.
Kim halam aldı?
Ya ben yeni yedim ekmeği. Kişi yedim, sen ye.
Can isteyen yakında olanlar buyursun gelsin, hakkınızı helal edin.
Halan için yapmış zaten.
Böyle gösteriyor ya.
Halan için yapmış zaten diyor.
Ne yapalım arkadaşlar, başka türlü de işte video bulamıyor.
Başka bir şey diyor diye. Senin için yapmış diyor.
Sağ olsun.
Şimdi bahçenin işleri bitti, ne çekelim gayrı.
Başka bir şey yemem halam diyor.
Tepside kaşık vardı.
Son patates kaldıydı, onu da çektik attık.
Kısıra yiyemeyen olursa. Yine de düşünmüş gördün mü?
Esas maşallah iyi çıktı patatesler.
He?
Ee, iyi çıktı. İki ter, iki teris çıktı biri.
Üç gün bir de ben bir yiyeyim.
Yemeye başlayınca isterler bunlar.
Bir sıradan.
He, bir iri çıktı, bir de ufak.
Şey tatlı kaşığı var çatalla yeme, yemeye varsa.
O da cık şey, yarımın üstünden iniye aşıttım ufaklarını, iyice ufaklarını.
Ben de banyo yaptım ama cekettim hakili duruyorum.
Sevda neye bir kaşık?
İyi çıktı canım.
Üşürüm diye çıkarmıyor.
Yürüyeyim pişirim de iyi Sevda yenge. Kaynanam ne yesin, kaynatam ne yesin.
Bak diyor.
Kaynatanı paylaşmasın üstü. Bu turşu acı olmuyor.
Evet, ölüm yıl dönümüydü. Ayın on sekizi. on yedisinde öldü, on sekizinde işte
Şeyler yemek yapmış şey kaynataların yıl dönümünü.
Ayşe de paylaşmıyor. Ay Ayşe bilir mi Ahmet babasını?
Bir hafta sonra ben Muzaffer Emir İsmet'i doğurdum. Eve geldim bir hafta sonra.
De bugün Yiğidem'inki de bugünüm işte.
Tam bir hafta vardı.
Üç gün sonra
Ee,
Annem bu sene durdu, her zaman çok erken bu sene de
doğurdular.
annem hastaneden getirdi.
aldı işte etmiş.
Bu gelmedi şeyi.
Yok yarın.
O da anca üstünde yemeği
Ondan sonra ne öyle ben ahıra girdim e, boğatıyorum, bu nasıl sinirleniyor bana.
Tezelen karnına girmiş bak Sevda sinirleniyor diyorsunuz. Şey diyor diyor.
Ağzım yanıyor ama diyor, biberi yemeyeceğim diyor.
Gitmiş bok atmaya girmiş bu. Gel kız buraya dedim, sen ne arıyorsun dedim, ben atarım dedim.
Olsa avrat diyeydin ahırda ne oluyor diyeydin.
Abo.
Vallahi.
Selda bana.
Yürüyeyim.
Benlik sıkıntı yok da. Ha.
Durmuş mu kızıyor?
Olabilir ya. Çıkmaya çekmezdik biz sanki.
Bu Emine'nin Nurşen'de Hatice'nin misali.
Süheyla da çıkmaya her yeri görünüyor.
Gelişmiyor diyorum anne.
Ne oluyor?
Midem
Süheyla da çıkmaya her yeri görünüyor. Geçen çekmişsiniz.
Ya o çörek de öyle denk geliyor ama ne yapacağım? Bir yandan çekerken bir yandan gidiyor.
<laughs> Nasıl çıkmamaysa dedim, kolları görünüyor, eli görünüyor, yüzü görünüyor.
Ya kollarını neyi çıkartıyor da çıkartma oldu mu konuşmadan
Konuşması tüm görünüyor.
Çabuk bekle.
çıkıyor.
Kime?
O da şöyle o gün çekerken bazen karıştır.
Getir Ayşe.
Olabilir ya.
Ayşe getir.
Şey içmedi.
Geriye şuradan su
Sen kahve niye içmiyorsun?
Sen, sen bana içmeden getirin, o kandırmaz.
Bana dokanıyor annem mideme dokanıyor vallahi.
Yok ki burada bardak da yok.
Bardak elinde.
Yok mu?
Kendim.
Bir bir içmeden getirin, ona bugün kurban içmez o.
Getirin getirin.
Ah.
Eline ver.
O canlar da iyi çıktı.
Aman.
O ne
O ne kız?
Ay bardak kırıldı.
Nazar çıktı nazar.
Bardak mı kırıldı?
Nazar.
Aman fincan kırılmasın da bardak kırılsın.
Nazar çıktı.
Ayağını basma Sevda, cincik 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 Sevda.
Kimin nazarı geldi?
Sabah belli komşulara koyacak
Bastın da iyi bastın.
Yanında da var.
söyledin.
Bastın.
Ne? Ne diyorsun kız?
Ben de filcanımı kırdınız diyeceğim az kala.
Hasan ayağını keser değil de kendi bozmasın, basmasın diyor.
Filcan da güzelmiş.
Bu yanına gelmiş, bu yanına haberi yok onun.
Ya. Sizin aldığınız böyle değil mi?
Yok. Ama kırılırsa kırılsın.
Yok, o değişik.
Evet, değişik güzelmiş.
Bundan değil mi de kız?
Aa.
Yine
Böyle değil miydi?
Değişik. Renkli. Ben de gördüm de.
Renkli de vardır iyi.
Cumartesi önde.
Ama kahve yapan kızım ne yapacaksın kahve?
Siyah vardı. Siyah vardı. Ay.
Sen de.
Var.
Öyle demeyin bak.
Nasıl tutacağım onu? Şöyle
Yaparsa Ayşe içer.
Kırılmış bardak gibi değil.
He.
Ayşe de her gün nerede bulacak?
Kırılmış buz gibi he.
Yarın zor gider.
Sırası var.
Vallahi ben Ayşe'yi her halükarda bulurum.
Zevkli de paraydı.
Yani o kadar.
Nerede bulacak? Zor.
Nerede bulacaksın anamı?
Anası benim yoklamaya davet eder bir.
<laughs>
Ne bu?
İyi o zaman biz de gidecek yani yoklamaya.
O zaman öyle olmaz.
Nasip olma herkes gider.
Komşu oluruk belki tek gelir gideriz.
Nereye gidiyorlar? Ben okula gidiyorum, bir yere gittiğim yok.
Ayşe'nin yanına yoklamaya gidiyor şimdi.
Okula gidiyorum ben, bir yere gittiğim yok.
Sattık Ayşe'yi hemen yoklamaya gidiyor.
Ayşe yok. Aman.
Ayşe'ye gidiyorum derim, üstüye düşer, içine gideriz.
Hatice'ye Hatice'ye nasıl giderdik burada yok ana. Hatice'yi yoklamaya nasip olmadı.
Hadi tanenin yanına.
Noksanına nasip olmadı. Ya kışık mı aydım parayı verdi, parayı da almadı.
Vallahi her şeysine gittim Hatice'nin ben.
Lohsalığına gitmedik biz.
Geleceğim olmadı.
Şeyle aynı dek geldi.
Ayşe evlendir, evlenme düşünme de deyin ki oku
Bayramın işlemi.
Yo biz gittik.
Ayşe'm diyor.
Yok kız lohsalığına gitmedik, ne örüyorsun?
Ya sen nasıl olsa okul ben her zaman herkese önceliğim okuması.
Yoksalığına ben Fatma'yla gittim, Fatma'yla.
Sen kafayı yedin.
Bak eğer yaşlıda
Şu şeker kimin oldu?
Yemek gidirdi ya benim.
diyorum oku, ders çalış, ders çalış, altı yılını oku diyor.
Yemek gidirdiğine nerede gittin?
Fatma götürdü diyeyim ya.
Allah
Ne
Önceliğim
seni.
diyor kız?
okuması.
Yemek gidirmeye biz şey etmedik değil mi? Rahmetli eniştem öldüğünde olmadı mı? Yemeğe.
Şey, bir tanesi
Kimin yemeği ana?
Kız Hatice'nin.
boşalır sen zaten. İçersin.
Nasıl?
Lohsalık yemeğe lohsalık götürdüğünde.
Loksalığına gitmedik diyeyim, öyle gittik Fatma'yla diyeyim.
He. E, tamam biz de onu diyor. <laughs> Allah seni.
Niye uyandırdın sen?
Biz gitmedik. Sonradan gittik biz.
Kim öldüydü de?
Gideceğim.
Bayramın öldü diye.
Neresi oldu?
Ha.
Ee,
Bunu uyandırma gördüm.
üç günlük müydü neydi daha?
Gecem yapacağım. Bunu bekliyorum.
Boş bardağı niye getirdin ya?
Uzağa gitmediydi herhalde.
Nasıl gittin de kırdın?
Annem az yengeyi kapadı.
Elinden mi gitti?
Ha, su mu?
Sevda uzattı sandı.
Yok, üstüye baktım çıkıyor mu diye.
Uzattı dedi. Biri de geldi
Çıkıyor.
Bana mı bakmış?
Onu çıkar diyorum.
geliyor diye ben bıraktım. O da
Neme
Işık vuruyor.
Al.
bakmış çok mu özledin sen?
İkiniz aranızda iyi.
Al tut da kahvem için. Şşt.
Niye?
Yo, ben bakıyorum.
Tut.
Sevda?
Kahvem için.
Işık vuruyor ya, iyi çıkıyor mu diye baktım.
Hadi yırttınız gidiyorum.
Yo yo var burada ne?
Ya.
Al. Benim değil.
Nazar çıktı ya.
Bardağından de.
Görünce izlemeye başladı.
Yırttınız. Nazar edecekler, nazar edecekler diyorsunuz, bardaktan yırtıyor.
Saharlık diyorsunuz da nazar çıktı diyorsunuz.
Yok.
Ya başka ne öğrenelim?
Saharlığın adını bir de nazar koyaydınız.
Sen sus.
Osman kırık.
Ortaya karıştırma.
Yok.
Nazar çıktı değil mi?
Başka ne diyelim ya? Sakarık mı diyelim?
Ne diyeceğim ya?
Ben her zaman
Bir ara,
Nazar mı?
nazar diyor.
bir ara bir uydurduk. Bir bardak kırdık, görecek.
Ayşe kırdı mı nazar çıktı diyor.
O zaman öyle olur.
Ben de öyle derim Serkan da bu ne nazarmış bitmedi.
Kırılsa
Her gün bir bardak kırıyor.
Bugün de ten şey, Kudrenge bugün de tencere şeysi için.
Vallahi öyle diyor.
Cezve değil de tencere.
Ne nazarmış bu bitmeyen diyor.
O da olabilir.
Ben de öyle.
Ayşe de öyle diyor işte, kırıyor nazar çıktı, kırıyor nazar çıktı lan.
Geçen ara çaydanlık bana diyor. Neymiş ki şey dedi. Ben, benim çay şeyime bakacağım nasıl çıkıyor diyor.
Serkan'a dedi hiç mi bitmez bu nazar?
Sana bütün kırılanları bozanları benden
Çaydanlık kayna diyordu.
Almaz bu kadar şeyi cezve, en iyisi tencere dedik.
biliyorlar artık.
Ee,
Çöpe sor.
Bir şey bulamadım mı Ayşe herhalde bu da kırılmış.
Çöpe soracaktı. Bir şey aradın mı çöpe soracaktı.
Kırılsın diyor. Ayşe bir kızım olsa keşke Yusuf'a da kırsam. Ya öyle değil mi?
Aynen.
Kırsa iyi olur yani, çok kırılıyor.
Sevimle katılıyorum.
Vallahi seni yolundan alıp gidip de
Bir kızımız olsa
Üsbük sallanıyor kız.
bulaştırdı
Elim titriyor herhalde.
Ben bilmiyorlar kıymet.
Sonradan bir diye doğursaydın.
Sallamadan çek.
Vallahi sallandı bir sürü.
Doğursa o da gider.
on sene on beş sene önce doğursaydın şimdi erken benim ayrı da Ayşe gibi.
Elhamdülillah. Hadi kız. İçtiniz mi?
Ne yapacaksın abi sen?
Duranan ciğerimizi mi yakacak?
Nazara geliyor bak.
Ben içtim kızım.
Bu yüzünden elinden öldüm arkadaşlar, ne öğrenim?
Daha horozları yolacağım Süver.
Horoz yanılacak ama kokar horozları.
Bana bak hele bir.
Korkmaz o bir şey yok.
Kış o şey günü kokmaz.
Kış günü bir şey olmaz.
Kış günü ne nerede ko?
Babam da iyi kesmediyse koktur ince.
Babam nerede kesecek? Onu kesin annem kesmiştir.
İçtiniz mi?
Ne babamı ya?
Nazar, şunun koltuğunu bir getir de giydireyim
Anne keser mi?
İçin de gidelim.
haydi.
Beni bulamamışlar, mahalleye alt üst gitmişler.
Akşam oldu saat dört.
Gaza süpürmeyin değil de.
Ben herkese
Çekinmeye. Bakın bunlar yine resimdeler. Yolda.
Ayşe geçilerin kaçmış.
Geçilerimiz yok gelsin.
Bizim geçimiz yok gayrı sattık.
Maalesef alalım onları alalım diyorum da.
Şöyle de gidiyor arkadaşlar yollardan.
He. <laughs>
Tek tek döküle döküle.
Buradaki keçiler. Anladın gitmiş.
Anladım. Şöyle gazeller. Arkadaşlar süpürsek bazlamanın altına yanar. Yerini yok. Her taraf saçma.
Bilmiyorum da alabilirler. Nereye götürüyor? Gidiyor, gidiyor. İki geçiyor. Bundan nereye gidiyorlar?
Zamanı kaçta gideceksin? Araban gelmemiş. Ha. Gidiyor mu yürüyüşe de Süver? Ha, bu on gidemez. Horoz yolacak iyi. Haydi gidelim, görüşürük. İnşallah. Ölmez o güne varırsak. Hinci gelir onunki saati belli herhalde.
Yan oturdum diyor.
Nasıl iyi arkadaşlar bak.
Yani şöyle böyle oturdum hemen gidiyorsun.
Sonbahar bir türlü güzel. İlkbahar bir türlü güzel. Yaz bir türlü
Ay şimdi terle, terinen oluyor.
Sen de taşımadın ama.
Terliydim vallahi.
Ya işte hemen çıktık güzelimin şeyinden. <laughs> Dinleneceğiz, terimiz soğuyacağız.
gidecek diye. Hem de akşam oldu.
Ee, orada var sıcakta yumuşadı.
Yürün yürün Sevda yengem. İyi iyi gel şöyle bizlere çok çok dua et.
Ee, Gülderen komşum gelsin de, Rukiye komşum gelsin de.
Üsbiye komşum gelsin ölmedendi. Bak hele önce ben öleceğimsin zaten, önce ben gideyim. Seda yenge önce ben öleceğimsin ya. Önce ben gideyim Gülderen'in rüyasında öyle görmüş ya.
Aman gitsen de onu görelim bayağı rüyalar gerçek olsaydı.
Vallahi.
Ee,
Ben kaç kere ölmüşüm Hatice'nin uyurasında, niye ölme oğlum?
işte.
İstediğin gibi diğer yıkadılar, yudular, götürdüler diyor Hatice.
O kollendiğini görmedin mi geçen?
Kadir'in karısı.
Daha şöyle yollarda dökülüyük.
Bir yanda öyle.
Havize bekleyecek mi?
Ya da eskilerin
Neyse takipçilerim.
Canın sağ olsun vallahi, ne benim
Biz yavaş yavaş geliyor evimize doğru. Bir başkaki videolarımda
Aldım ben de
Şurayı kapatmadığından sallanmıyor.
inşallah görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Perşembe günü kendime iyi bir ceket aldım.
Hoşça kalın.
Aldım.